Baksana la. Bak buradan ısırmış. Buradan ısırmış. O üç tane diş geçirmiş. Ne söylemek istersin kanka? Çok kötü bir durum. Ama iyileştireceğiz. Şimdi tatlına baksana Kımazını ya. Yerin senin, seni. Abucasının gülü. Baksana be hey ya mı? E ya.

Güzel bir şey sar, bandı vardı. Mehmet abi nere? O bitti. Dedi mi? bitti. Bitti. Sargı bandı var da ne? Bu ne? Canım abi? kardeşim. Boş efendim canım. Gelin, gelin. içersen gelin mi? Gelin içersen mi? Amına bunun paytalanı. Amına bunun paytalanı. Kafa gitti. Sansar mı da oğlum? Dolayma sansar bunu la. Dolamaz mı? Eşek kadar Sansar mı? Kapa. Fatih bırak istediğiniz gelin bak. Bula da dur. Takılsın bula. İçiyor lan. İçi içi. Canım, sütü bulup <laughs> ya da bizi içemiyor. Şuradan alalım, İç canım, ev.